Lazım. Biz 350 lira.
Otistik var, ondan sonra zihinsel engelli var, bedensel engelli var.
İşitme, bedensel.
Türkiye Özel Sporcular Derneği Onursal Başkanı Dilek Sabancı, devletin rehabilitasyon merkezlerine ayda en fazla kişi başı 400 lira verdiğini belirterek, bu para ayda 200 avro eder. Avrupa'da bu rakam 2000 avro. Bu farkın bir şekilde kapanıyor olması lazım dedi.
Olmayabiliyor.
Ama mesela beni görüyor, sizi görüyor, konuşmuyor.
Tabii.
Dışarıya kapalı oluyor.
Dışarıya kapalı. Yok ama iletişim kuramıyor, değil mi?
Tabii. İletişimle ilgili sorunları var. İçine kapanık eşya.
Sorun yok. Sosyal
Sen örgütleyicisin ya. Berk.
Organize etmiş kendini.
Evet.
Herkesi de almış.
Bodrum Ticaret Odası'nın davetlisi olarak ilçeye gelen Dilek Sabancı, Turgut Reis beldesinde zihinsel ve bedensel engellilerin eğitim gördüğü Bodrum Sağlık Vakfı'nı ziyaret etti.
Evet, çok benziyor da onun için ilerle, değil mi?
Berk'cim gel artık canım.
Hadi.
Gel canım.
Hadi canım benim.
Şeker. Şey yani,
Evden dur.
Eğitilebilir, eğitilebilir.
şey yani.
Aynı zamanda otellerde engelli kadrosunda çalışıyor.
Ziyaretinde bedensel ve zihinsel engellilerle bir süre sohbet eden Sabancı, vakıf yöneticilerinden vakfın çalışmaları hakkında bilgi aldı.
Yapılan işe bakıyorum ben.
Değil mi?
Sosyal işlere, değil mi?
Gerisi önemli değil.
Gerisi önemli değil.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.
Sağ olun Dilek Hanım.
Ben artık bu konulara da çok dikkat edeceğim. PR'da da çok şey gitmek lazım yani. Hani focus to the point.
Sabancı, ziyaret sonrası yaptığı açıklamada Bodrum Sağlık Vakfı'nda eğitim gören zihinsel ve bedensel engellilere yardım toplamak amacıyla Bodrum'a geldiğini söyledi. Bodrum Sağlık Vakfı'nın ilçenin tek rehabilitasyon merkezi olduğunu belirten Sabancı şunları söyledi.
Bodrum Ticaret Odası'nın düzenlemiş olduğu, aynı zamanda Sea Garden Happy Mac otelleriyle birlikte bu Bodrum Sağlık Vakfı'nın yararına bir fundraising, para toplama, fon toplama gecesi için geldik buraya. Burası Bodrum'un en eski rehabilitasyon merkezi olan bedensel, zihinsel, otistik ve bu tür yani engelli çocukların ve işitme engeli olan çocukların hizmet aldığı bir yer. En az 160 tane çocuğumuz burada hizmet görüyormuş. Ondan sonra dediğim gibi 15 senelik bir kurummuş. Buraya para toplama amaçlı Ticaret Odası'nın girişimiyle Bodrum Ticaret Odası ve Happy Mac otellerinin sponsorluğunda Sea Garden. Türkiye'de ben hep söylüyorum, bu tür işlerin çoğalması gerekiyor.
Zihinsel ve bedensel engellilere hizmet veren merkezlerin devletten belli bir para aldıklarını ancak bu paranın yeterli olmadığını vurgulayan Sabancı şöyle konuştu.
Devletin verdiği hizmetler ayrı. Milli Eğitim Bakanlığı'nın şunu bunu. Bir de tabii ki bu tür merkezler var. Bu tür merkezler kendi elemanlarının kadrolarını falan bulabiliyorlar. Devletten belli bir para alıyorlar ama maalesef devletten alınan paralar az.
Yani kişi başına 300, 350, grup başına en fazla 400 TL veriyor devlet. Verdiğiniz hizmet bu aldığınız paradan daha fazlaysa, ki genellikle öyle oluyor. Bu tür çocuklara hizmet etmek, zihinsel, bedensel, işte duyma sorunu olan, otistik bu tarz çocuklar ve görmeyi de katarsanız kompleks, zor işler. Yani bir öğretmenden daha fazla öğretmene ihtiyacınız var. Bir öğretmenden daha fazla bir öğretmene ihtiyacınız var. Değişik sektörlerde psikoloğa ihtiyacınız var, işte fizyoterapiste ihtiyacınız var. Çok nüans var. Her konuya baktığınız zaman işitme engelinin nüansı farklı, bedenselin farklı, işte zihinsel engelin farklı, otistiğin farklı. Dolayısıyla bunlar pahalı hizmetler. Devlet sağ olsun veriyor tabii, veriyor para ama bu paralar yeterli değil. Yani euroya vurduğunuz zaman ayda 200 euro eder, 400 euro. Avrupa'da çocuk başına bunu veriyor devlet. Avrupa'da 2000 euro. Aradaki farka bakın siz. Yani bunun bir şekilde kapanıyor olması lazım. Onun için de bu tür mesela ticaret odalarının, anlatabiliyor muyum? El birliğiyle yapıyor olması lazım. Böyle Sea Garden, otel gibi bu tür böyle sponsorlukların artması gerekiyor. Ben her zaman söylüyorum, her şey devlette olmayacağı gibi her şey birkaç aileyle de olmaz. Yani herkes el ele, her şey Koç'la Sabancı'yla da olmaz.
Dilek Sabancı, babası Sakıp Sabancı'nın 2 gün sonra ölüm yıldönümü olduğunu anımsattı. Babasının zihinsel ve bedensel engelli kişiler için yapılan işleri çok sevdiğini ifade eden Sabancı şöyle devam etti.
Bugün 8 Nisan değil mi? 2 gün sonra babamın ölüm yıl dönümü. Allah tüm ölmüşlerimize gani gani rahmet eylesin. Babama da bu tür işleri çok severdi, çok başlatan insandır. Yani bu işlerin hakikaten duayeniydi. Ondan sonra bunları da görüyordur bence yapılanları Türkiye'de. O zamandan bu zamana bayağı ilerlemeler oldu. Ondan sonra giderek daha da iyi olacak inşallah. Biz de giderek Avrupa seviyelerine geleceğiz bu işlerde. Konuşacak çok iş var. Yani altyapı problemi var. Bir sürü sorun var engellilerde. İş, korumalı iş merkezi gibi iş sorunları var. Yani baktığınız zaman tabii ki neye öncelik verdiğinizde bağlı. Devlet sağ olsun hani eskisinden çok daha iyi. Evde kalanlara bile veriyor bu paraları, hizmet veriyor, gidiyor ondan sonra. Fakat işte korumalı iş merkezleri açılması lazım. Yani sadece rehabilitasyonla yeterli değil bu işler, anlatabiliyor muyum? Sadece parayla çözülebilecek işler de değil. Biraz daha organize olmak gerekiyor. Yani Çalışma Bakanı'nın da işin içine girmesi gerekiyor. Sanayi Bakanı'nın da hani bu çocuklara böyle iş yerleri açmak için, etmek için. Ama tabii ki gel gelelim Türkiye'de normal insan bazen iş bulamıyor. İşsizlik sorunu var. Hani öncelik meselesi. Dünyada işsizlik sorunu var. Türkiye'de de işsizlik sorunu var. Tabii engellilerde de işsizlik ayrı bir parantez yani, değil mi?
Bu arada Dilek Sabancı'nın akşam Bodrum Sağlık Vakfı'nda eğitim gören engelliler yararına düzenlenecek yemeğe katılacağı öğrenildi.
Sizin herkesin ve örgütleri söylüyordu.
Allah'a ısmarladık.
Efendim çok teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Sağ olasınız.
Öpmek istiyor. Gel gel.
Elini öpecekmiş fotoğraf.
Öpecekmiş.
Hadi gel geri.
Öptüm zaten ama. Bir daha olsun, bir daha. Çok şeker, çok sevdim. Öpülmeyi çok sevdim bakıyorum.